Uraz Kaygılaroğlu kimdir? Fox T V'de yayınlanan Harem adlı dizide Feminen Ağa rolünü canlandırmıştır. Uraz Kaygılaroğlu, otuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da Kadıköy'de doğmuştur. Aslen Balıkesirli olan Uraz Kaygılaroğlu İstanbul Bilgi Üniversitesi Reklamcılık Bölümünden mezun oldu. T R T bir'de yayınlanan Tam Zamanı adlı bilgi yarışmasının sunuculuğunu yaptı. Vodafone, Yapı Kredi, Pınar Labne, Mogaz reklamlarında oynadı. iki bin on iki tarihinde Kamuflaj programında sunucu olarak yer aldı. Kanal D'de yayınlanan Takip adlı bilgi yarışmasını sundu. iki bin on iki yılında senaryosunu Gani Müjde'nin yazdığı Harem adlı dizide Uraz Kaygılaroğlu Feminen Ağa karakterini canlandırırken, Levent Üzümcü, Nurseli İdiz, Belma Canciğer, Başak Sayan, Çiçek Dilligil, Duygu Şen, Zuhal Yalçın, Önder Açıkbaş, Mehmet Ali Erbil ile birlikte oynadı. Uraz Kaygılaroğlu, iki bin on dört yılında Melis İşiten ile evlendi. beş Aralık iki bin on altı tarihinde Ada isminde bir kız çocukları oldu. iki bin on dokuz Temmuz'unda anlaşmalı olarak boşanma kararı aldılar. iki bin on beş yılında Tayfun Güneyer'in senaryosunu yazdığı, yapımcılığını Faruk Bayhan'ın yaptığı, Yusuf Pirhasan'ın yönetmenliğini yaptığı, Baba Candır adlı dizide Settar Tanrıöğen, Özgün Karaman, Melis Tüzüngüç, Tülay Bursa, Berna Koraltürk, Tolga Pancaroğlu, Ertunç Tuncer, Selda Özbek, Mehmet Üley, Dila Akbaş Bayrak ile beraber oynamıştır. T R T bir'de yirmi dokuz Şubat iki bin on altı tarihinde başlayan Kuyruk adlı yarışma programını kırk bölüm sundu. yirmi iki Temmuz iki bin on yedi Cumartesi akşamı ilk bölümü ile T R T bir ekranında yayınlanmaya başlayan ve sunuculuğunu Uraz Kaygılaroğlu'nun yapacağı Sıra Sende Türkiye müzik yarışmasının jürisinde ise Türk müziğinin sevilen isimleri Işın Karaca, Mustafa Keser ve Metin Şentürk yer alıyor. otuz bir Mart iki bin on sekiz günü akşamı A T V'de başlayan ve yönetmenliğini Serkan İpekören'in üstlendiği Masum Değiliz dizisinde başrollerde Uraz Kaygılaroğlu, Damla Sönmez, Aras Aydın, Ushan Çakır, Oya Unustası ve Sercan Badur ile birlikte rol aldı. iki bin on sekiz yılında yönetmenliğini Mustafa Şevki Doğan'ın üstlendiği, senaryosunu Bahar Filiz Ekinci'nin kaleme aldığı Ege'nin Hamsisi adlı dizide, başrolleri İklal Aydın, Uğur Çavuşoğlu, Uraz Kaygılaroğlu, Bestemsu Özdemir, Asuman Dabak, Eser Eyüboğlu ve Hakan Bilgin paylaşıyor.